Arkadaşlar merhaba. Kanalıma, yeni videoma, balkonuma hoş geldiniz. Umuyorum herkes iyidir. İyi olmanızı diliyorum. Çiçeklerimin son durumuna bir göz atalım istedim birlikte. Tabii yine çok iyi başaramadığımı biliyorsunuz. Ama çabalıyorum en azından. Ama güzelleşmeler var. Bozuldular geldikten sonra, bozulmalardan sonra iyileşmeler başladı. Mesela bu bir geriledi, geri geldi. Gayet güzel rezi. Rezi çok güzel oldu. Burada yanıklarım var. Kötü yandılar hem de. Bir günde yandılar. Böyle arkadaşlar, çiçeklerime bir göz atalım dedim. Herhalde muhtemelen son göz atışımız diyebilirim. Çok güzelleşti. Çok güzelleşti. Kütür kütür maşallah. Arkadaşlar, uzun uzun anlatacağım artık. Kentsel dönüşüm hikayemiz vardı biliyorsunuz. Bahsetmiştim sizlere de. Kentsel dönüşüm hızlandırıldı. Biz bir iki seneye yayılır diye düşünürken öyle bir hızlı gelişti ki herkes patır patır evlerinden çıkıyor, kiralık ev arıyor. Evler kara borsa neredeyse, ev yok. Ondan sonra diyordum ya bir teras kat olur, dubleks olur. Bu evde mutlu değilim, daha büyük bir ev olsun, şuydu buydu. Biz böyle sıkıştırılınca maalesef bulduğumuz evi kiraladık. Kiraladığımız ev kötü değil. Kötü yanı ne? Balkonu yok. Ben bu çiçeklerle vedalaşmak zorundayım. Ama nereye vereceğim? Nasıl vereceğim? Kime vereceğim? Hadi birkaç saksısını Edirne'ye anneme göndereceğim. Ama bunlar öyle siz söyleyin. Hemen arabanın bagajına koy götür miktarda değiller. Bakar mısınız? Dünyanın çiçeğini edindim ben. Kendi evim deyip güzel güzel güvenerek aldım. Güzelleşiyorlardı da. Şimdi moralim sıfır değil, sıfırın altında seyrediyor. Buz çiçeğimin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Toprak saksıya koydum onu ben. Ondan sonra daha da bir güzelleşti sanki. Toprak saksıyı çok sevdi diyebilirim.
Evet, sizin balık kasalarınız olur da benim dondurma kasalarım olmaz mı? Bu İnci Hanım'dan son aldığım parti, o hani videosunu beceremeyip tepe takla çektiğim var ya, yamuk çektiğim. O partinin çiçekleri. Dün akşam birazcık su verdim onlara, azıcık azıcık. Evet arkadaşlar, böyle. Siz de bana bir akıl verin. Ben bunları ne yapayım, götüremiyorum, yok. Bırakın balkonu, cam kenarları bile daracık bir ev. Hani küçükleri bari diyeceksiniz belki cam kenarına dizin. Evin içinde zaten olmaz bu çiçekler. Olanlarını da düşünün. Bende iki tane canavar var, kedilerim var. Bakar mısınız? Nasıl da güzel oldular. Ağlamak istiyorum ha, o noktadayım. Yani ağlayacağım, utanmasam oturup hüngür şakır ağlayacağım. Böyle kılıçlarım, işte bir sürü bir sürü edindim, seve seve baktım. Kimini öldürdüm, kimini başardım. Mutlu mesut gidiyorduk, kavga dövüş biz bunlarla. Bakar mısınız ne de güzel olmuşlardı. Şöyle kupetim böyle. İşte moral bozuk, bozuk ötesi bozuk yani. Hadi birkaç tane kardeşime vereceğim, birkaç tane anneme göndereceğim. Çevremdeki insanların da hep evleri kentsel dönüşüme giriyor. Ay şansım şu, iyice sıkışmadan bir ev bulabildim. Çünkü bütün Zeytinburnu neredeyse kentsel dönüşüme giriyor. Zamanında abuk subuk 3 kuruş parası olan herkes müteahhitliğe soyunmasaydı bu saçma sapan durumlar yaşanmayacaktı. 3 kuruş parası olan ben müteahhitlik yaparım dedi. Birilerinin evlerini aldı. Abuk subuk evler yaptı. Bilir bilmez, çünkü yetki yok. Denetleme yok. Sen kimsin, niye bunu yapıyorsun diyen yok. Yapmaya çalışıyorsun diyen yok. O yıllarda, 90'lı yıllardan bahsediyorum. 90'ların başları. Herkes müteahhitti Zeytinburnu'nda. 3-5 kuruş parası olan ev yaptı millete. Topraklarını alıp, işte arazilerini, arsalarını alıp ev yaptı. Ne yaptı? Çürük, çarık, abuk subuk dairelere dönüştürdüler. Bugün bakıldığında biz birinci derece deprem kuşağındayız. Yani can güvenliğimiz gerçekten hiç yok. Bakın bunları anneme göndereceğim. Bir kasaya doldurdum. Efendime söyleyeyim. Annem de başaramayacak. O anlamaz çünkü sukulentten şeyden. Verecek suyu, verecek suyu. Sonra diyor ki Vildan öldü bu be.
<laughs> Ondan sonra annem normal saksı çiçeği bakmayı biliyor kadıncağız, ne bilsin sukulentin nazını niyazını. Ondan sonra bunu deseniz bakar. Bunu deseniz bakar misal. Bunları bakar. Ama öyle sukulentmiş, şuymuş, buymuş, şimdi bunu ne bilsin benim anneciğim. Bunu ne bilsin benim anneciğim. Onu diyeceğim yani durum perişan. Ev çok güzel, tuttuğum ev büyükçe 3+1, tamam sığdık sığacağız. Bu şimdi yaşadığım kendi evimin içi harabe durumda. Efendime söyleyeyim. Şu saksıma hiç kıyamıyorum arkadaşlar. Hele bu saksımı çok seviyordum. Nasıl güzel oldular, bakar mısınız? Bakar mısınız? Bunu nasıl ben vereyim birine ya da veremezsem ne olacak? Ne olacak? Ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Onu diyorum, ev güzel bir sitenin içinde, işin kötüsü sitelerde de bir bitki bir yere sokamıyorsunuz. Kendi bahçıvanları oluyor, bilmem neleri oluyor. Kimse kimseye karışamıyor. Hani öyle olsa inanın ben bunu sitenin sağına soluna sokuştururum bunları yani. En azından ölmesinler derim. Oradan çıktığımda kalanları toparlarım. Yani abuk subuk fikirler belki ama şu andaki çaresizliğime baktığımız zaman <laughs> en azından yine de bir fikir. Yani bilmiyorum ne yapayım, siz de bana bir akıl verin. Bir de işin kötüsü daha da İnci Hanımcığımdan bir kolim daha gelecek. Alacağım tabii ki de alacağım, onu da kabul edeceğim. Alacağım yani asla siz söyleyin. İptal gibi bir durumum söz konusu olamaz. Etmeyeceğim iptal. Ama işte bunları da nasıl götürürüm uzun köprüye, Edirne'ye yani hiç bilmiyorum. Mesela şu nasıl güzel oldu. Ben hepsine aşığım biliyorsunuz bunların. Bakın, bakın benim baldime bakın. Bakın, kelle aldım, bakın bana neler yaptı şımarık. Ki böyle bir yerde. Buna rağmen yani doğru dürüst hava alamadığı halde misler gibi benim yavrularım ama tam şimdi artık havalar serinledi, güzel güzel büyüyecekleri, gelişecekleri sırada ben bunlardan ayrılmak zorunda kalacağım. Eşim diyor ki sat. Ayol kime satayım? Ben kaç kişiyi tanıyorum? Arkadaşın yok mu? E yok. Bundan <laughs> anlayacak arkadaşım yok. Yani bunun keyfini sürecek bir arkadaşım yok. Bunun tadına varacak bir arkadaşım yok.
Yani çok üzgünüm arkadaşlar. Hep gönlümde bir teras kat vardı. Teras kat olursa ben de rahat rahat bu yavrularımı bir kenara dizer, bir şekil verir, ferah feza büyütürüm diye umuyordum. Öyle hayal kuruyordum. Ama bırakın teras katı, şu anda Zeytinburnu'nda ev bulmak çok büyük sıkıntı. Hani kötünün iyisi diyeceğim, en azından bulabildiğime şükrediyorum. En azından biz bir ev bulabildik. O şekilde düşündüğümüz zaman şanslı gruptanım. Ama kursa gidiyorum, kurstaki bütün insanlar da herkes birbirine ev soruyor. O noktada Zeytinburnu şu anda. Bakar mısınız benim şeyime, leş kaktüsüme? Dana gibi oldu. Ne güzel sevdi yerini. Ne güzel sevdi yerini. Tüylü telgrafım tutundu. Neydi bu, bin bir suratım oldu dana gibi. Bir sürü bebekler verdi. Bu mor telgrafları da kayınvalidemden aldım. Geçenlerde gitmiştim. Onun da 2-3 saksı çiçeği var. Telgrafları var. Bunu da ondan aldım. Bu da çizgili pembeli olandan. Böyle arkadaşlar. Canım çok sıkkın. Hani böyle insanın bazen her şeyi yerindedir ama çaresizdir. O duyguyu yaşıyorum şu anda. Tamam, çok şükür her şeyim yerinde. Aç değilim, açık değilim. Bir ev buldum. Hadi dağınıklığımız şu anda had safhada. Korkunç dağınığız. Burada da benim bebeciklerim vardı. Bebeciklerim ya da işte ölmekten dönenler. Aa, bu kızım da ne güzel. Bu da başlamıştı pıtır pıtır. Bakın canlanmaya başlamıştı o da nerede? Evet. Lovely Rose'u hiç beceremedim arkadaşlar. Yok, ben bunu hiç mutlu edemedim. Beceremedim onu. Bu saksım çok güzel. Bakın teyzeleri. Bakın. Buradan bize misafir geliyor. Hem de bu mevsimde. Bilmiyorum başarıp da açabilir mi ama tomruğu var. Tomruk vermiş oradan. Tomurcuk. Tomruk mu tomurcuk mu artık. Burada perişatom gayet iyi. Bakın burada da varmış. Bakın şimdi gördüm. Şu anda sizinle birlikte gördüm. Burada da bizim bir tomurcuğumuz var gizli gizli. Bu güzelim benim canlandı. Bebekler verdi bakın. Sopa gibi tek bir parçaydı o.
Dedim hatta sen hiç mi artmayacaksın, çoğalmayacaksın. Tam güzel güzel çoğalmaya başladılar. Bakın kellesini aldığım baldi. Baldi burada. <coughs> Orada kökünden bir sürü bebekler verdi. Şimdi ben bunları ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Bir arabayla Edirne'ye gitsek, o da şu anda çok mümkün değil. Neden mümkün değil? Eşim bir yandan çalışıyor. Bir yandan ev taşımaya çalışıyoruz. Yani iş güç, hani kapıdan taşıyor derler ya. Şu canımın içi. Bu canımın içi, ben bunu ne kadar sevdim, ne kadar severek aldım. Nasıl vereceğim ya? Vallahi ağlayasım geliyor. Allah can sağlığı versin gene. Allah kötüden esirgesin ama moralim sıfırın altında. Benim para çiçeğim bakar mısınız dana gibi olmuştu. Tebeşirim. Bu neydi bu? Sürpriz partiymiş bunun adı. Biraz cılız ama en azından çiçek açıyordu şu anda. Güneşe yürüdü o da tabii. Uzattı boyu uzattı. Küba kekim öyle. Burada güzel kızlarım var öyle. Tam artık keyiflenmeye başlamışlardı. Ben ne umarken ne geldi başıma. Canım çok sıkkın arkadaşlar. Canım çok sıkkın. Artık bir yolunu bulacağım. İşte hep canlı yayın demişim, pardon. Videolarda balık kasalarında çok sağlıklı olduğunu, çok iyi geldiğini falan duyuyorum insanlardan. Çiçek büyüten insanlardan. Benim bu küçücük balkona koca bir balık kasası koymam mümkün değil. Geçen anneme gittiğimde dondurma almışız köye götürmek için, işte erimesin diye dondurmacının bize verdiği kaplar bunlar. Kapaklarını içine ufaladım. Kendilerini de balık kasası kafasıyla, yani o mantıkla dedim, balık kasasında oluyorsa bunda da olur. Oh, çok güzeldiler ya. Biliyorsunuz aşk yaşadığım çiçeğim. Bu da yaprak sararttı. Herhalde susuz mu bıraktım, fazla mı susuz bıraktım bilemedim. Bu sefer uzun süre su vermedim. Ekimini dikimini yaptıktan sonra güzel tutundular. Çok güzel tutundular. Bu yaz güneşinde yanan güzel yavrum benim. Ama canlı. Yani buradan da bir yanık yaprağını kurutmuş. Onu da alalım oradan. Şöyle atalım. Yıkayacağız. Bakar mısınız benim küba kekiğimin güzelliğine?
Ve bunlardan ayrılmak zorundayım ben şimdi. Aloe veram bile kocaman dana kadar oldu. Şu anda çok güzel çisil çisil bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Hani ben videolarımda bir konu belirleyip eleştiriler yapardım. İşte kendi fikrimce önerilerde bulunurdum. Tavsiyeler verirdim. Her şey iyi olsun istediğimden yapıyordum bunu da. İnsanları uyandırmak, hani bir nebze fayda sağlamalarını sağlamak gibi düşünerek, iyilik amaçlı yani, çok bilmişlik gibi değil. Çok bilmişlik asla benim işim değil. En iyisini Allah bilir her şeyin. Ben ne bilebilirim. Ondan sonra ama şu anda kimseye akıl verecek, tavsiye verecek durumda değilim şu anda. Sizden akıl almaya ihtiyaç duyuyorum. Ama çok üzgünüm, inanın öyle üzgünüm ki. Öyle böyle değil, korkunç üzgünüm. Çok korkunç üzgünüm yani. Nasıl olacak? Dediğim gibi hadi yükledim götürdüm diyelim köye. Annem de başaramaz bunları bakmayı. Ziyan olur yani. Ben bilebilse diyeceğim ki anneme götüreyim bir yolunu bulup da, o da mümkün değil. Allah hayırlısını versin. Her şeyin hepimize hayırlısını versin. İşte eşim bana çok çiçek ekiyorsun, çok çiçek alıyorsun, yapma böyle dediği zaman kızıyordum. Adamın demek ki içine doğuyormuş. Keşke almasaymışım o zaman, onu dinleseymişim diyorum şimdi. Ben bunların hangisine kıyayım arkadaşlarım ya, siz söyleyin. Siz söyleyin. Ben bunları versem bile o kadar çok özlerim ki. Şimdi düşünüyorum, canlı yayınlara izleyici olarak katılacağım. Dizi izler gibi sizi <laughs> izleyeceğim. <laughs> Ay çok üzücü ya. Sinirimden gülüyorum vallahi. Sinirimden gülüyorum. Aa, ben neler hayal ediyordum. Ne oldu? Niye böyle oldu? Yani her şey, herkesin her şeyi oldu da benim işim niye böyle oldu? Neyse, vardır bir hayır. Arkadaşlar kiracıysanız, yeriniz yoksa, yeriniz azsa siz siz olun. Benim yaptığımı yapmayın. Bakın ben kendi evim deyip güvenerek Yayıldım buraya yani dedim ama sıkışık da olsa benim kim ne diyebilir bana, kim karışabilir bana ki gene de öyle kim karışabilir bana. Ama işte durumlar bir anda tersine döndü ve ben şu anda hani evimizi terk edercesine gideceğiz böyle. Bulduğumuza şükrederek bir ev tuttuk. O noktada çünkü şu anda Zeytinburnu. Yani herkes ev arayışında, herkes benim evime bile kiralık mı deyip gelip sordular. Dedim kiralık olması mümkün değil. Kentsel dönüşüme girecek zaten, yıkılmasa ben niye şu anda paldır küldür çıkayım? Gönlüme göre, keyfime göre bir ev bulduğumda çıkardım yani. Ama şu anda bulduğumuza şükrederek tuttuğumuz bir evde yaşayacağız. Ev kötü değil dediğim gibi. Ama bana uygun değil. Bana uygun değil. Allah bir yol gösterir inşallah. Hayırlısını verir Rabbim. Ondan hiç şüphem yok. Nasipte bunlardan ayrılmak, kaybetmek de varsa ne diyebilirim ki? En iyisini Rabbim bilir. Ama üzgünüm. Çok üzgünüm yani. Moralim kötü. İnşallah Allah yüzümü güldürecek bir güzellik, bir kapı açar. Ben de bu kadar üzülmekten kurtulurum. Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Duygularıma ortak olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Seviyorum sizleri. Bundan sonra videolarım gelir ama ne videosu gelir? Çiçeklerim olmadan size ne anlatırım, ne gösteririm bilmiyorum. Zaman ne gösterir? Rabbim ne eylerse güzel eyler diyoruz. Onun için artık akıştayım. Teslimiyet. Bakalım ne olacak sonunda. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Seviyorum sizleri arkadaşlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Video çekmeye devam etmeyi düşünüyorum. Tabii konu ne olur, gündem ne olur onunla ilgili bir fikrim yok. Zaman ne gösterir? Ona göre şekillenir her şey. Hoşça kalın diyeyim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bugüne kadar söylediklerimi unutmayın. Unutmayın. Seçici olun. En başta seçici olun. Size iyi gelmeyen hiçbir şeyi yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yapmayın. Neyi seviyorsanız onu yapın yine de. Her şeye rağmen. Her şeye rağmen size iyi geleni yapın. Başkalarını mutlu etmek için değil. Önce kendinizi mutlu etmek için yaşayın hayatı. Öptüm hepinizi. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.